Selamlar. Bugün günlerden şöyle hızlıca yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç. Bugün şöyle hızlısından bir çalışmamız oldu. Hemen göstereceğim. Geçen videoda dediğim gibi şeyi bitirdim buradan. Ne bu? Ee, konu adı neydi ya? Dur hatırlayacağım. Kalıtım sanırım. Kalıtımı işte bitirdim. Artık o kadar çok şey biliyorum, kalıtım biliyorum ki kendimi şey gibi hissediyorum. Soy ağacı gibi hissediyorum. Asla soy ağacı sorusu hiç ka-, daha kaçırmadım. Sanırım artık kaçırmam da. Sonra onu bitirdim. Hızlısından şurada eksiklerim vardı. Mitoza geçtim. Direkt mitozun testlerini çözdüm. beş test vardı, hemen şey yaptım. Doktor Biyoloji bir tane videosu var. Onu izleyip hemen çö-, çözdüm testleri. Ufak bir hatırlama amaçlı. beş test çözdük. Burada toplam kaç test var? Sayfa dönmüyor. Bir dakika. Hadi. yirmi test var. İşte on beş testim kaldı. Bir de yarın otursam bitiririm. Ama çok zevkli bir konu değil. O yüzden bilmiyorum. Zaten bu hafta kesin bitecek bu kitap da. Sonra T Y T fiziğe geçtik. Oradan da şu eksiklerim vardı. Şeyi bitirdim. beş testi buradan attım herhalde. Şimdi bakacağım. Aynen şu yok, beş değil. Dur, ne yaptık? Heh, bundan çözdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, aa, sekiz test. Oha, ben Allah Allah iyi çözmüşüm ha bugün. Bak ben beş test çözdüm sanıyorum. sekiz test çözmüşüm. Şuradan da şeyi bitirdim. Neyi bitirdim? Ee, yazım kurallarında sekiz test mi vardı? İşte sekiz test vardı. bir ya da ikisi çözüydü. Ben de hemen bir yarım saatte altı test yedim ben de. Ee, yarın şeyi bitireceğim. Noktalamayı. Burada kaç test varmış? sekiz test de burada var. Onları bitireceğim. Yani şey iyi şey yaptık bugün. Aslında bir dakika dur. Şöyle başa alalım. Ben nereye atıyorum acaba kamerayı? Şimdi şuradan bakalım. Ya da dur, buradan niye bakıyorum ki? Cevap anahtarını oradan baksam kaç test olduğunu daha rahat öğrenirim. Şimdi her gün buradan birer şey biter mi acaba? Çünkü bu hafta sıkı çalışmam lazım. Akşamları dershanem de yok. Hani minimum bir on saati görmem lazım sanırım her gün. Şimdi benim bitirmem gereken kısımlar. Bu ne? Kavramlar diye bir ünite mi var? Oha. Bilmiyorum. Ha, cümlede anlanmış. Tamam. Şimdi şöyle bakıyoruz. Yarın noktalama bitse sonra yarın ne günlerden? Bugün bugün pazarmış ha. Ben günleri karıştırdım. Pazartesi buraya bitse deyim çözmeyeceğim. Salı buraya bitirsek. Çarşamba şu beş test bitse. Perşembe cuma oluyor. Cumartesi oluyor.
Aslında sözcük türlerine de biraz bakmam gerekiyor. Bilmiyorum, bir şekilde halledeceğiz işte. Şimdi sırada bu haftanın planı vardı. Zaten onu anlatıyordum. Şu kitaptan şeyi bitireceğim. Ee, neyse dur direkt şu başından göstereyim ya. Böyle çok şey oluyor. Neyi bitirecektim ben? Şu kısım bitecek. Burada zaten az bir şey kaldı. Birkaç test mi ne kaldı hatırlamıyorum. Sonra şurayı değil de mol de değil. Şunu zaten çözmüştüm. Ha. Şu iki kısım tepkime asit baz ve karışımlar mıydı? Ha. Asit baz karışımlar buradaymış. Ben nereye bak? Denklemler değil ya. Dur. Evet, bu ikisi bitecek. Sonra A Y T'de biraz çalışacağız. Geri kaldık çünkü. Ee, burada ne bitecek biliyor musunuz mu? Gazlar mı? Evet, gazlar bitecek. Gazlarda kaç sayfa var? on dokuz, üç, yedi, on dokuz, yedi topla yirmi altı, on üç test falan var sanırım. Ee, onu bitireceğim. Bitiririm aslında on üç test, zaten hepsi boş değil. Çözülü var. Sonra biraz da şeye bakacağım. Organik bakacağım. Organik ne bakacağım? Ee, alkenler, izomeri, şu izomeri mi diye geçiyor? Burada öyle yazıyor. Acaba normalde mi öyle? Konunun adını unuttum çünkü. Alkan, alkanlar bitti, konuşamadım. <laughs> Alken yapacağım, alkin yapacağım. Şu fonksiyonel gruplara kadar da aromatik bileşikler, bilmiyorum Görkem Şahin ne kadar video varsa ona göre şey yapacağım, not çıkartıp. Sonra şu kitabı tamamıyla bitirmem lazım. Ödev dershaneden. İki kitap bitirdi hoca. Şu zaten bitti sayılır. Ee, şu başından baksam acaba telif yer miyim? Düşünsene ilk sayfayı gösteriyorum direkt pat telif yiyorum. Çok komik olurdu bence. Burası zaten her kitapta var. Abi yüz bir sayfa bak. on beş test var. üç ile çarp kırk beş. Şöyle bir dakika ben bakayım bir içine. Tam sorular da o kadar şey değil. Otursam bak full katsam var ya bu kitabı üç günde bitiririm. Full kasarsam. Sonra şuradan da şey yapacağım. Ee, dur. Fotosentez değil. Aa, burada boş testlerim varmış. Buna bir ara bakarız. Şu an acelesi yok bunun. Heh, bitkide ay, bitkiyi bitirmem lazım. Okuldan ödev var. Çok garip şekilde. Baktım bitkiye. Doktor Biyoloji'den dokuz video var. on on beş dakikasında videolar çok uzun değil. Hemen okuyup not çıkarsam toplam yirmi bir test var. Zaten ben konunun başını biliyorum. Yani üç test çözmüşüm bildiğim <laughs> konudan da. Bitki yapılır aslında yani. Çünkü o kadar sıkıntı bir konu değil bence. Şöyle bir özet oldu bu haftanın. Ee, bir de bir de bir de bir de bir de şuradan göstereyim. Şu türevi şey yapıyoruz. Türevi de şeye kadar gelip bırakacağım. Fazla ilerlemeyeceğim bu tatilde. Şu, şuru benim kaç? Türeve bakmadım dün. Hiç çalışmadım. Bugün de hiç çalışmadım. Türevi yarın çalışacağım bunu. Ee, işte adam adam adım güçlendirme testlerini bitireceğim. on test mi ne vardı? Abi bölüm üçmüş. Ben bölüm ben diyorum bunları niye çözmedim işte. Şurada yedi test sekiz bir şey var. Onları yapacağım. Bir de orijinal matematikten de limiti bitireceğim. Kaç testim orada? yedi sekiz testim falan var işte. Günde bir iki çözerek türev de bitiyor. Ee, ya bu hafta çok sıkı bir çalışma olacak. on saatin aşağısına düşmeyeceğim. Umarım başarabilirim. Ee, o zaman kapatıyorum. İyi çalışmalar.